Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. MİT'ten nokta operasyonlar. Milli İstihbarat Teşkilatı harekete geçti. P K K'nın Irak, Hakurk ve Metina'da güvenlik güçlerine yönelik gerçekleştirdiği eylem akabinde Suriye'de bulunan P K K hedeflerini yok etti. MİT öncelikli olarak P K K'nın hareket kabiliyetini ve altyapısını hedef aldı. P K K'nın kıyafetinde silahına, patlayıcısından günlük yaşam malzemesine kadar kullandığı tüm ürünleri Suriye'deki tesislerinde ürettiği tespit edildi. MİT saha ajanlarını harekete geçirdi. MİT'in saha ajanları P K K'nın askeri, ekonomik ve lojistik tesislerinin Suriye'de Kamışlı, Amude ve Aynel Arap bölgelerinde sivil görünümlü olarak faaliyet yürüttüğünü belirledi. Tüm tesislere ait konum bilgileri merkeze aktarıldı. Örgüte yönelik strateji belirlendi, hazırlıklar tamamlandı ve operasyon için düğmeye basıldı. Örgüte ait hedeflenen tüm altyapı tesisleri nokta atışıyla imha edildi, elliye yakın hedef vuruldu. Operasyonda öncelikli sivil hassasiyetine dikkat edildi. Halkın zarar görmemesine azami hassasiyet gösterildi. Güvenlik kaynakları, MİT'in icra ettiği operasyonlar esnasında sivil şahısların ve sivil yerleşim binalarının zarar görmemesi konusuna azami önem verdiğini aktardı. Sorumlu düzeydeki örgüt unsurlarının da içinde yer aldığı kritik yerleşke, karargah ve tesislerden oluşan hedeflerin başarılı bir şekilde imha edildiği, MİT'in operasyonlarının sınır güvenliğine yönelik tehditlerin bertaraf edilmesi, örgütün Türkiye'ye yönelik eylemsel kapasitesinin ve operasyonel hedeflerinin akamete uğratılmasına önemli katkılar sağladığı görüşü öne çıktı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.